Orta Asya'dan gelme, hakiki Oğuz Türk biziz. Dedemin dedesinden bana gelen bir laftı bu. Ben yetmiş altı yaşındayım.
Allah can sağlığını versin.
Ha. Ee, Orta Asya'da gelmiş. Biz Oğuz, Türk, Müslüman biziz. Eski tarihte bizim dedemiz Ermeniyle komşuluk yapmış. Azdırdı bizimkiler, azdırdı, hemşire azdırdı. Ermeni, o, onların dili bizim dile, bize geçmiş dildir. Burada Laz var, hemşire daha iyi bilir. Hemşire var, Laz'dan daha iyi bilir. Fakat komşuluktan. Komşuluktan. Başka bir alakamız yoktu. Başka hiç alakamız
Ermenilerle bizim bir yakınlığımız var mı?
Yok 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 yok.
Nereye?
Ermenilerle bizim bir yakınlığımız var mı?
Yok yok.
Yok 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 asla asla Ömer'le bir alakamız yok.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Ermenilerle bizim bir alakamız yok.
Yok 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 Ömer'le hiç alakamız yok.
Yok yok.
Yok.
Allah senden razı olsun.
Amin, Allah gemi cümleden razı olsun.
Hepimiz Allah razı olsun. Uzun ömürler dilerim.
Ben yetim.